Herkese selamlar. on gün olmuş gelmeyeli. Umuyorum iyisinizdir. Çünkü Doğa yine hastalandı falan. Yine arada derede sağ olsun. Ben de bir gittimler geldimler falan. Neyse geldim yani finalde. Onun dışında hemen giriş yapıyorum. Bu amca beni korkuya sevdirdi. Anlıyor musunuz? Korku edebiyatına artık dizi izleyebiliyorum. Gerçi şeyi izledim. Ay, birazını. Dört bölüm mü izledim canlı yayında? Çünkü ben hep söylüyordum. Ben kitap okuyabiliyorum artık. Korku, gerilim vesaire ama film izleyemiyorum. Film, dizi yok yani. Hani ben de bana görsel verilmesin. Rüyalarıma girer işte doğa canavara dönüşür <laughs> falan. Hani o kafadayım. Fakat işte bu It, Welcome to Derry izleyeyim dedim. Hani spoiler yemem, kitaptan bağımsız sonuçta. Yok anacığım yani ben öyle mukozalı, sümüklü değil benim korku anlayışım. Ben korkacağım yani böyle <laughs> falan olmam lazım ki izlerseniz orada da şekilden şekile girdim. Hani canlı yayınlarda <laughs> ayrı ama iyi, yani kusu, resmen midem bulandı ve iyi ki dedim aç karnına, ay, tok karnına izlemedim yani. <laughs> Çok kötüydü. Yani hiçbir şekilde korku konusunda ukalalık yapamam. Çok kötüydü falan diyorum ama yani benim tamamen tecrübesizliğimden kaynaklı. Ama şeyler çok iyiydi bence. Görüntü yönetmeni çok iyi iş çıkartmış. Görüntüler, renkler falan. Ben zaten hep kıyafetlere bittim. İşte aa mekan çok güzelmiş falan dedim yani. Onun dışında ben yok devamını getiremeyeceğim. Çünkü ben kitabı okumak istiyorum. Yani O'yu okumak istiyorum. O, onda ne biçim bir adım var? O, it. Neyse bu amca işte sağ olsun beni korku edebiyatına sevdiren bu kişi. <laughs> Buradan böyle bakıyor bana. Çok seviyorum ya. Olsa da gitsek yani. Buralara falan gelse, imza günü yapsa D N R'da falan. <laughs> D N R. İlk aklıma D N R geldi. Ne bileyim böyle nezihte böyle kıyıda köşede kalmış bir kitap evine falan gelse. Değil mi? Ne güzel olurdu. Artık kuyruğu <laughs> düşünemiyorum. Ben vallahi sabahlardım. Benim gibi birçok insan sabahlardı. Neyse. Ee, hala benim ilk göz ağrım şey hayvan mezarlığı. Asla onun üzerine gül koklayamayacağım. Bakın onda korktum ben. Yani o kitapta, Medium'da ben korktum. Ama bu korkmadı. Bu Bay Mercedes gibi gerdi beni. Ve kendisi der ki şey e, bir de kendisinin yazdıkları var içinde. Ay, onlara da çok güldüm. Şey, vampirlere inandıracağım sizi yazmış. Öyle yazıyordu değil mi? Burada da yazıyordu arka şeyinde. Yazıyor muydu? Yani televizyonu kapatın, daha iyisi koltuğunuzun yanı başındaki hariç bütün lambaları da kapatın. Ondan sonra bu loş ışıkta sizlerle, ay sizinle vampirler hakkında konuşalım. Sanırım sizi onların varlığına inandırabilirim. Yani inanmaya böyle beş kalaydım. <laughs> Çok zorlasa belki inanırdım ama yok dedim tamam. Ee, kitap vampirlerle kalsın. Vampirlerle uğraşamayacağım şu yaşımdan sonra. Neyse. Ee, içinde ön sözü var Stephen King'in. Ay, okudukça gülüyorum, okudukça gülüyorum. Allah'ım diyorum ne kadar özgüven patlaması bu adam. Yani hep kendini övüyor. İşte ben Bram Stoker'dan daha iyi bir şey iş çıkartacağımı düşündüm. İşte karısı da çok teşvik ediyormuş bu arada. Böyle ailecek yazarlarmış, hiç haberim yok.
Neyse. Ee, ne diyordum? İşte karısı da çok teşvik etmiş. İşte isim konusunda bayağı bir düşmüşler. Normalde Salem's Lot olana kadar Jerusalem's Lot, işte kasabanın adı zaten. Ee, yine Maine'de geçiyor. Stephen King'in doğup büyüdüğü yer. Ee, onun dışında ha, bununla gerildim ya. Çok gerildim yani hakikaten ama kana da doydum. Ee, üzerinize afiyet. Çok gerdi ve hani normalde üç kitapçık okudum Stephen King'den, bu dördüncü ama şimdiye kadar çok uzatıyordu mesela. Üç kitabında da konuya girene kadar yani kitap bitiyordu. Son ellide falan yüzde böyle hani darbeyi vuruyor. Ee, bunda öyle olmadı. Bunda yarısından sonra patır patır başladı. Ve hiç sıkılmadım yani zaten sıkıl, sıkılmam yani ben pek sanmıyorum. Stephen King'in en kötüsü bile olsa ben sıkılacağımı düşünmüyorum. Evet, çok fazla şey var. Uzatıyor konuları, o aşikar. Çoğu okuyucu da bu dertten muzdarip bence. Ee, ve sıkılma ihtimali yükseliyor ama şimdi o sıkılırken de merak duygusu varsa işte o yazar başarılı oluyor e, kanımca. Mesela Babil'de de aynı şeyi yaşamıştım. Çok sıkıldım ama sıkıntıdan merak ettim yani. Hem sıkıldım hem merak ettim. Onun da finali çok güzeldi. Neyse, alakası yok konuyla tabii. Ee, şimdi şöyle, hani içindeki şey <laughs> şurada ne yazıyor? Ay, çok güldüm. Dedim ki hakikaten de ne kadar egosu yüksek bir adam yani ne kadar böyle kendini övüp övüp bitiremiyor. Ee, sonra <laughs> kendi de demiş, altını çizmiştim ama burası mıydı? Bakayım. Bakayım. Heh. Mesela ne, ne demiş ee, ön sözünde? Ay, suratıma bir şey oldu sandım. Öğretmenlik sertifikamın mürekkebi daha kurumamış, sekiz kısa hikayem yayınlanmış ve tamamen uçuk bir özgüvenimin yanı sıra kendimi saçmalık sınırlarını zorlayan bir şekilde önemsiyorum. Adam kendinin de farkında yani. Ve bu şeyi şeyi de söylüyor mesela Dracula'yı sanırım on bir yaşında mı on dört yaşında mı teyzesi mi ne atıyor da olabilir ama biri vermiş ona. Öyle okumuş. Ondan da tabii birkaç tane daha yazar var. E C'nin korku çizgi romanları diyor. İşte aynen Bram Stoker'ın e, Dracula'sı, Frank Norris'in Naturalist kurgusu. Hep onlar çocukluğumda bayılarak okuduğum kitaplar diyor. Şimdi bu kitabın öyle konusundan monusundan falan bahsetmeyeceğim. Benim anlatmam kesinlikle zaman kaybı. Ayrıca boşta konuşuyor olabilirim. Geçenlerde öyle bir yorum geldi de. Neyse. Ee, şey boş konuşmayacağım. Niye boş konuşayım canım? Allah Allah. Bildiğiniz konuşuyorum yani. Şimdi Ben Mears adlı bir beyefendi var. Ana karakterimiz, baş, baş karakterimiz. Onun etrafında dönüyor olaylar. Kendisi yazar. Başında da farklı bir şeyle başlıyor olay. Ee, sonra hop konuya geçiyor.
İşte Ben Mears çocukluğunu bu Maine kasabasında, bu Jerusalem's Lot'ta işte geçiriyor. Çocukluğu orada geçiyor. Orada bir Marsten köşkü var. Lanetli. Ee, oralarda da olaylar olmuş, yangınlar çıkmış, insanlar terk etmişler bu kasabayı. Yani komple böyle teker teker dökülmüşler. İşte onun e, uzun süre onun hakkında konuşulmuş işte kasaba terk, hayalet şeyi falan filan. Ben Mears de tekrardan işte o orası tekrardan böyle hayata, hayat olunca orada tekrardan oraya dönüp kitap, ha, yazar dedim bu arada, Ben Mears yazar. Korku romanı yazarı. Ee, oraya gidip diyor ki köyüme döneyim diyor, orada diyor tamamlayayım. İşte gitmesiyle, <laughs> ayağını atmasıyla mübarek olaylar cereyan ediyor. Ee, kasabamıza yeni gelenler e, bütün kötülükleri beraberinde getiriyorlar. Ve ay çok neyse hiç V demeyeyim ya. Hiç V demeyeyim. Yani zaten başından konunun ne olacağı belli. Zaten göründüğü üzere de vampir. <laughs> Yani benim pek fazla bir şey dememe gerek yok. Kork, korktum mu? Çok az korktum yer oldu. Böyle hani çünkü çok iyi veriyor o sahneyi. Yani gözünüzün önünde canlandırması, canlandırmanızı sağladığı için ben de <laughs> avukatı gibi King amcamız. O yüzden işte o tasvirlerden kaynaklı ve heyecan unsurunu size naklettiğinden kaynaklı sağ olsun böyle üç buçukluk oldum. Çünkü hissettirtiyor. Evet. Çok başarılı bir şekilde. Tabii ki hani vampir de bilmem ne salla gitsin nasıl yok hayatta değiller <laughs> falan hani yoklar öyle bir şey yok falan diye düşününce tabii hani korku şeyi bir tık daha geri planda kalıyor. Ama işte gerilim olayı başka bir şey. Psikolojik gerilim uyguluyor bize. Bak şimdi bak bak bu amca. <laughs> Niye hep kafası gözüküyor? Burada bedeni de var. Ay yokmuş ki. Bu da Kafka Okur'dan çıkmıştı. Ben çok gitmiştim. Şeyden T yıllar önceki sayısını hepsi burada da ama ne almıştım öyle bir şey yapmıştım. Biriktiriyordum çünkü sevdiğim yazarların Kafka Okur'dan çıkan sayılarını. <laughs> Ne kadar güzel anlattım değil mi? Bu kadar. Yani ben çok beğendim. İkincisi oldu. Yani en sevdiğim ikinci Stephen King alta koydum. Kitabı oldu. Bakın elim ayağım dolaştı birbirine. Normalde ben bunun şeyini okuma maratonunu çekecektim. İşte hastane olayları olunca işte ne denir? Ben hastanede çok okudum ama hastanede de <laughs> Doğa orada serum yiyor ben. Aa, şimdi devam ediyorum. Şu an şu sayfadayım falan diye şey yapmak istemedim. Gerçi eve gelince de devam ederdim çekmeye ama keyfim yoktu. O yüzden bunun okuma maratonunu çekmedim. Spoilerlı da konuşmayacağım çünkü hiçbir anlamı yok. Yani böyle korku kitaplarının bence spoilerlı e, anlatılmaması gerektiğini inanıyorum. Hani okuyan için güzel de ne bileyim ben bir gafil avlanır falan. Hani spoiler okumaz. <laughs> Açar izler. Yazık günah olmasın. Öyle.
Çok sevdim. Ay bir, bir şey söyleyeceğim sadece. Çok acımasız Stephen King ya. Yani dedim ki birazcık, ay bu arada mikrofon acaba çıt çıt oldu mu? Birazcık dedim acı be bari bize ya okuyucuya. O kadar kırdı, o kadar üzdü ki. Bir de bir yandan üzüyor da yani. Acımasız. <laughs> Öyle. Ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kısa bir video oldu ama kısa olsun, öz olsun. Kedi maması sipariş vermiştim de onun mesajı geldi. Şimdi teslimata. Bu saatte getiriyor Amazon. Bir saate kadar sipariş verince o gün içerisinde getiriyor genelde. Öyle. Bu kadar. İşte tabii ki de bir reklam, sponsor falan hiçbir şey yok. Nerede olacak ayol? <laughs> Yok öyle bir şey. Olsun diye bir gayemiz de yok zaten. Ben burada çok keyif alıyorum anlatmaktan, konuşmaktan vesaire. Öyle çizmişim de çizmişim. O kadar çok karaladım ki kitabı size tarif edemem. Ha bir de şey, karakter çok fazla. Karakter çok fazla. Yani ve şeyi söyleyecektim bak şimdi aklıma geldi. O kadar dedim ki bu kadar, yani o kadar dedim ki bu kadar yetenekli bir adam. Gerçekten yani başka bir kafaya. Bu da Einstein gibi bir şey yani bence dünya üzerine gelmiş. O kadar sen, o kadar karakteri sen nasıl tekrardan bir araya getiriyorsun da o döngüyü sağlıyorsun, o gidişatı güzel bir hale getiriyorsun. Tebrik ediyorum. Yaşasın bu adam. Bu böyle gitmesin. Yazsın da yazsın. Zaten yani Allah uzun ömür verirse ben sığdıramam herhalde hepsini okumayı hayatıma, bilmiyorum yani. Belki de sığdırırım. Çok kitabı var. <laughs> Acımasız yayın evleri de haklılar. Adam bir yazıyor beş bin sayfa, basamıyorlar tekrardan. Sonra sahaflarda üç bin, beş bin, altı bine satıyorlar. Yani haklı olarak. Neyse. Bir de İnkılap'tan da çıkan kitapları varmış Stephen King'in. Ben de araştırırken fark ettim. Ben hep altın kitaplardan çıkıyor sanıyordum. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Yine kitap alışverişi olabilir. Çünkü o kadar çok var ki. O kadar çok var ki. Nerelerime sığdıracağım bilmiyorum o kadar kitabı. Ee, ama çok dizi izledim. Dizilerden de bahsedebilirim. Bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Abone olup, ben keşke ortada söyleseydim. Hani şu an abone olabilirsiniz. Şu an beğenebilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz tabii ki. O ayrı mesele. Saygım sonsuz. Çok memnun olurum. Yorum, özellikle yorum. Ha, aa, bana lütfen Stephen King kitabı tavsiye edebilir misiniz? Varsa eğer. Stephen King istiyorum sizden. Ya da korku. Korku da olur. Korku ya. Korkmak istiyorum. Stephen King'in korkusu varsa rica edeceğim sizden. <laughs> Hoşçakalın.